Ölüm meleği Hazreti Nuh'a gelmiş. Diyor ki, Ya etfalen nasi umran. Ömür olarak insanların en çok yaşayanı, keyfe vecettet dünya ve lezzeteha. Dünyayı ve dünyanın lezzetini nasıl buldun? dokuz yüz elli sene peygamberlik yapmış. Yaşama şansımız var mı? Onun ömrünün belki on iki on üçte birini bile yaşayamayacağız. Ne diyor? İki kapısı olan bir ev gibi buldum dünyayı. Yani birinden girdim, diğerinden çıkıyorum. Bu dünyanın iki kapısı var Müslüman. En çok yaşayan Nuh Aleyhisselam bile böyle dediyse, Müslüman bunun şuurunda olacak. Bugün burayı terk edeceğim, gideceğim. Doğum kapısından girdik dünyaya, öldüğümüzde de çıkıp terk edeceğiz bu dünyayı diye Müslüman bu bilinçte olmalıdır. Rabbim bu duyguyu taşıyabilmeyi nasip eylesin. Bunu düşünen bir Müslüman iyilik yapar mı? Cömert olur mu? İbadetinde olur mu? Takva sahibi olur mu? Büyük günah işleyebilir mi ya?